Oglala ya.
Hocam beni yayına alsanıza.
Yayında mısınız hocam? Herkese merhabalar.
Sürprizli yayındı bu.
Gülmekten buralarım ağrıdı ya.
Gülmekten. Çok mutlusun. Niye bu kadar mutlusun?
İçim kan ağlıyordu hocam.
He. Görüntüyü oraya versene. Abi oturduğunda parçan oluyor.
Evet, tamam mıyız?
Evet, sessiz olduk arkadaşlar.
Evet, hadi kamera hadi. Vallahi bitirebileceğiz on birden önce.
Feride hemen gelmesin, biraz Caner'i beklerken görelim.